Kripto parası için kaçırılıp bir dairede günlerce işkence gördü. Şimdi bu Michael Valentino. Michael İtalya'dan yeni gelmiş genç bir kripto yatırımcısı. New York'ta John Woeltz adında zengin bir kripto girişimcisiyle buluşacaktı. Ama John'ın planı başkaydı. İtalyan gencin kripto cüzdanının şifresini almak. 6 Mayıs 2025'te Michael buluşmak için gittiği John'ın New York'taki lüks dairesine adım attığı an her şey değişti. Telefonu, pasaportu elinden alındı. Günlerce sürecek işkence başladı. Elektrik şoku, silahla tehditler. Hatta soğuk suya sokup yasaklı madde bile kullandırıldı. Tek istedikleri içi yüklü bitcoin dolu olduğu tahmin edilen soğuk cüzdanın şifreleriydi. Tam 17 gün işkence gördü. Ta ki bir sabah kapı açık kalıncaya kadar. Fırsatı değerlendirip sokağa fırladı. Üzeri kan içinde panikle bir trafik polisine koştu. Polis evi bastığında içeride silahlar, kan izleri ve işkence malzemeleri buldu. John ve ona yardım eden arkadaşı tutuklandı. 2025 Temmuz sonu gibi 1 milyon dolarlık kefaletle serbest bırakıldı. Dava hala sürüyor.